Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tuşlu telefon açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen sizlere aktaralım. Samsung tuşlu telefon açılmamasında bataryanın bitmiş olabileceğine bakmanız gerekiyor. Eğer batarya bitmişse Samsung tuşlu telefonunuz açılmayacaktır. Bununla birlikte mekanik sıkıntılar da Samsung tuşlu telefon açılmamasına neden olabilir. Yani bunlara bakmanız gerekiyor. Hala Samsung tuşlu telefonunuz açılmıyorsa e, bu konuda bir teknisyenden yardım alabilirsiniz. Dediğimiz gibi e, bunun e, birkaç tane e, farklı sebebinin olabileceğini sizlere söyleyebilirim. E, bunlardan işte bataryanın ve mekanik arızaların e, başlıca olduğunu belirtelim. Bu videomuzda Samsung tuşlu telefon açılmıyor sorununu nasıl çözüm ulaştırabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.